Bizim Arnavutlar bir cin meselesi anlattı. Başlarından geçen bir olay. Bunu da nakletmeden geçemeyeceğim Adem abi. Atölyeci bir arkadaşın başından geçmiş bu olay. Hocam diyor, atölyeci arkadaş her akşam 150-200 tane çantayı paketliyor, iple bağlıyor, köşeye koyuyor. Sabahleyin geliyor, mal sahibi mallarını alıyor, gidiyor. Bir akşam parti kalıyor. Kapatmaya kadar geliyor kapatamıyorlar. İşi orada ortada bırakıyorlar. Bütün işçiler evlerine gidiyor. Sabah bir geliyorlar, bir bakıyorlar, bütün çantalar poşetlenmiş. Adam şaşırıyor. Dur diyor. Akşamdan diyor bir parti keseyim ben. Bu işte bir iş var diyor. Bir parti keseyim akşamdan. Bakayım parti nereye kadar gidecek. Geceliğin burada çalışan birileri var diyor. Aklına hemen cinler geliyor bu Arnavut'un. Ama bilmiyor ki İslam'da cinlerle uğraşmak tehlikeli. Adamın imanını götürür. Bu bakıyor menfaatine para kazanayım da diyor ne olursa olsun diyor. Arnavut dünyacıdır. Allah Teala bunlara izan versin inşallah. İlim eksikliğinden dolayı dünyayı çok severler. Geceliğin partiyi kesiyor. Oraya bırakıyor. Sabah bir geliyor partiyi yere getirmiş. Ya diyor cinler gelmiştir diyor gece vakti. Partiyi yaraya getirmişler diyor. Yarın diyor yine aynı meseleyi yapacağım diyor. Yaraya gelmiş partiyi gün içinde bitiriyorlar. Akşam bir daha kesiyor. Bir daha bırakıyor yüzleri iki tane çantayı. Fakat bu sefer ne yapıyor? Dolabın arkasına gizleniyor. <laughs> akşamleyin diyor, bir baktılar diyor. Bunu anlatan yine Arnavut arkadaşım. <laughs> Hocam akşamleyin bir bakmışlar diyor. Cinler gelmiş. Sekiz on tane cin. Makasları getir oradan. Kolonları kes. Fermuarları tak. Ya makine yine kırdı. Ne yapacağız? Dur ben çile gideyim gireyim. <laughs> Cinlerden bir tanesi demiş ki ben çile gideyim geleyim. Makine yine sarmaya <laughs> Yani dünyada başka makineyle satan yer yok. Çin. Bu adam da ne yapıyor? Tak dolabı açıyor. Çin'e gitme diyor. Sürgün ama. dolabı açıyor ve çarpılıyor. O anda şimdi diye çarpılıyor. Bunu bana anlatan Arnavut kardeşlerim koparttılar beni gülmekten. On dakika durmadan güldüm ben. Hani bir fikir almak için bana bir şey anlatıyor zannettim ama Bizim Arnavutların başından geçmiş hocam diyor ve sonra soruyor. Bu olabilir mi diyor? Bu olabilir mi diyor? Kardeşim dedim başka bir soru geç. Konuyu kapatalım dedim ya. Böyle saçma sapan şey olur mu Allah aşkına?